Kadına akıl sorulmaz diyenler siyer kaynaklarını iyice okumalıdır. Kadına fikir sorulur, kadına akıl sorulur. Ondan fikir alınır. Kadının aşağılandığı dönem müşrikler dönemiydi. İslam geldi artık, haberiniz yok mu? Devam etti Allah'ımız. Femen nekese, kim cayarsa, sözden cayma ihtimali var mı? Öyle bir imkanları var mı? O söz vermiş olan bin beş yüz tane sahabenin cayma ihtimali var. Çadırda homurdananlar oldu. Cayabilirlerdi. Efendimiz Aleyhisselam emir verdi sahabelerine. Hayvanları kesin, saçları tıraş edin. Bir tanesi ayağa kalkmadı. Hanımı Peygamberimiz Aleyhisselam'a dedi ki, ey Allah Resulü, şu anda bu kardeşlerin moralleri bozuktur. Çünkü zor bir anlaşmaya imza attığını gördüler. Sen söz söyleme. Sen kalk ve yap. Sen kalkıp yaparsan, hayvanını keser ve saçını tıraş edersen, ihramdan çıkarsan bunlar seni takip edeceklerdir. Efendimiz Aleyhisselam hanımını dinledi ve kalktı. Dediğini yapınca bir baktı sahabeler koştura koştura hayvanları kesti. Saçlarını tıraş ettiler ve ihramdan çıktılar. Evlerine dönmeye başladılar. Bu bir kadındır. Kadına akıl sorulmaz diyenler siyer kaynaklarını iyice okumalıdır. Kadına fikir sorulur, kadına akıl sorulur. Ondan fikir alınır. Kadının aşağılandığı dönem müşrikler dönemiydi. İslam geldi artık, haberiniz yok mu? Bunu böyle söyleyeceksiniz. İşte her kim cayarsa, Allah bu sahabilere irade verdi, özgür irade verdi. Dileyen zina da eder, dileyen içki de içer. Ama onlar bir kere söz verdi ve dönmediler. فَمَنْ نَكَثَ فَاِنَّمَا يَنْكُثُ عَلَى نَفْسِهِ dedi Allah'ımız. Olayı bize anlatmaya devam ediyor. Kim sözünden cayarsa o ancak kendi nefsi için caymıştır. Zararı kendisinedir. Allah'a ve Resulüne verdiği sözden caymış demektir. Ahiretini kaybedecek demek. Onun cayması Allah'ın dininden bir şey kaybettirmez. Kim varsa bugün ben namaz kılmak istemiyorum, Allah'ın benim namazıma ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum diyen, zararı kendisine. Elbette Allah'ın ihtiyacı yoktu. Bu namaza senin ihtiyacın var. Kendine zarar veriyorsun, farkında mısın? Çünkü tabiat boşluk kabul etmez. Nefsini bu namazla tatmin etmezsen etrafındaki kötü arkadaşlar ya da şeytan ya da nefsin seni haramlarla tatmin edecek. O boşluğu, o bir saatlik boşluğu haramla dolduracaksın. Tabiat boşluk kabul etmez. Allah aşkına bu sözümüzü unutmayınız. Bu boşluğu Allah doldurmak için bize zikirler verdi. Bize peygamberimizin hayatını verdi. Bize Kur'an verdi, kitap verdi. Bize ibadetler verdi. Bize oruç verdi, hac verdi, teravih verdi. Bak, devamlı hayatımıza bazı ibadetler monte ediyor ki boşlukta kalmayalım. Boşlukta kalanları görüyorsunuz. Ateist, komünist, sosyalist, Müslüman olan bir tane komünist kız kardeşimin mesajını okuyacağım az sonra. Allah var mı yok mu? Bir delilini daha göreceksiniz. Kendi nefsi adına caymış olur. Onun zararı kendi nefsinedir dedi. Allah'ımız devam etti. وَمَنْ اَوْفَا. Her kim de vefa ederse, vefa kelimesi nereden geliyormuş? Arapçadan. Kim sözüne vefa ederse, بِمَا عَاهَدَ عَلَيْهُ اللّٰهِ. Ahad. Ahad sözü nereden geliyor? Ahad etti ki söz verdi demektir. Yemin etti demek. بِمَا عَاهَدَ عَلَيْهُ اللّٰهِ. Allah'ın üzerine verdiği sözde, yaptığı yeminde kim sabit durursa, vefa gösterirse فَسَيُؤْتِيهِ اَجْرًا azîmâ. Biz ona çok büyük bir ecir ve mükafat hazırlamışızdır. Ona çok büyük bir mükafat.
Azim kelimesini kullanıyor Allah. Ecrimizden, mükafatımızdan bahsederken azim diyor. Azim ne demektir? Allah'ın isimlerinden bir tanesine El-Azim, azamet sahibi, en yüce demektir. Bize verdiği ecir de, o mükafat da, ahiret para birimi de azim tabirini kullanıyor. İmam Razi diyor ki biz biz insanlar herhangi bir dağ gördüğümüz zaman azametli dağ deriz. Çok büyük. Normal tepelerden çok daha büyük deriz. Allah'ımız da verdiği ecirleri bir dağ kadar büyük, belki ondan daha fazla olarak nitelemekten dolayı azim tabirini kullanmıştır. Kendi ismine yakın bir tabiri kullanmıştır. Ecran azima, çok büyük bir ücret. Ücret tabiri de yine Arapçadan gelmedi. Onlar için biz çok büyük bir ücret vereceğiz. Ücret ne kardeşler? Ebedi yaşam. Hastalanmayacağın, yorulmayacağın, uyumayacağın, hiç sıkılmayacağın ebedi bir hayat. Yani Kur'an'ın deyimiyle, hadislerin deyimiyle cennet. Allahü Teala oraya gitmeyi, bizden önce gitmiş olan yakınlarımızla buluşmayı, görüşmeyi nasip etsin. O bin beş yüz sahabi, Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdır diyor. Yine Fetih Suresinde o bin beş yüz tane biat eden sahabeden bahsederken. Sahabilerin hepsi cennetlik midir? Evet, hepsi cennetlik. Çünkü Allah ben onlardan razıyım diyor. Allah'ın dünyada birisine ben ondan razıyım demesi ne anlama geliyor? İşi bitmiş, paçayı kurtarmış demek. E, istikrarda. O edepte gitmeye devam ederse imanlı ölür. Sözünden cayarsa kendi nefsi için caymış olur anlamına geliyor. Kardeşler, Allah şu bin beş yüz sahabiyle cennette karşılaşmayı, ellerini öpmeyi, sarılmayı bize nasip etsin. Bu bin beş yüz sahabenin tabi olduğu peygambere bizzat biat etmeyi, fiziki olarak karşısına geçip biat etmeyi bize nasip etsin. Medine'de gittik. Muhammed Aleyhisselam'ı ziyaret ettik. Beni ölümümden sonra ziyaret eden sağlığımda ziyaret etmiş gibidir diyor hadis-i şerifte. Bize de elhamdülillah çok defa ziyaret etmek, selamlamak nasip oldu. Ama fiziki olarak bir görüşme yok. Bir elini tutma, elini öpme, sarılma yok. Bu nerede olacak kardeşler? Bir, mahşerde olacak. Livai Hamd sancağını inşallah bulacağız. İstikametimizi bozmazsak. İki, cennette sofrasına oturmakla olacak. Allah bize bunları göstersin kardeşler.